Balauos, Bala, Balu, Pala, Paluni, Palahovit, Palao, Şebeteria, Romana Polis, Asmosata, Arsamosata, Arsamsat, Arşemşat, Şimşat, Aşmuşat, Sumaysat, Samsat ve nihayet Palu. Palu ismi farklı medeniyetler zamanında farklı isimlerle anılsa da Palu ismi milattan önce iki bin yıllarından beri kullanılmaktadır. Palu, bölgenin bilinen tarihinden Urartular dönemine kadar Sümerler, Şubaralar, Hurriler, Hititler, Asurlular gibi çeşitli medeniyetlerin hakimiyetinde kalmıştır. Urartu kralı Menua tarafından fethedilen bölge içindeki Palu, Menua'nın başkenti ve gözdesi olmuştur. Palu, Urartulardan sonra yine bölge tarihi itibariyle İskitler, Medler, Persler, Partlar, Romalılar, Sasaniler, Bizanslılar, Müslüman Araplar, Emeviler, Abbasiler, Hamdaniler, Büveyh oğulları ve Mervanilerin hakimiyetinde kalmıştır. Selçuklu akınlarından sonra Çubukoğulları beylik temelini Palu'da atmış ve Palu beylik merkezi olmuştur. Yine Belek Gazi Palu'yu kendine beylik merkezi olarak seçmiştir. Akkoyunlu Osman Bey Palu'ya yerleşerek Akkoyunluların Palu kolunu kurmuştur. Bir dönem Harezmliler, Dulkadiroğulları, Akkoyunlular ve Safeviler hakimiyetinde kalan Palu, Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı hakimiyetine Palu hükümeti statüsünde imtiyazlı olarak girmiştir. Palu bu imtiyazlı statüsünü Tanzimat dönemine kadar devam ettirmiştir. Tarihi eserleri. Palu Kalesi. Eski Palu yerleşiminde Murat Nehri'nin kuzeyindeki alanda kayalık bir kütle üzerinde oluşturulan kale yapısı, mevcut sur duvar izleri ölçeğinde kuzeydoğu güneybatı doğrultusunda gelişmiş, güney ve doğu eteklerinde Murat suyu ile kuşatılmış, yalnız Palu, Kovancılar Karakoçan alanını değil, aynı zamanda Murat Nehri'nin doğu ve batı geçtiği noktaları da denetim altında bulunduran hakim bir konuma sahiptir.
Kuzey ve batıdan da sarp kayalıklarla korunmuş ve dünyada bir eşi olmayan bu doğal korunaklı tüm çevreye hakim ve görkemli konumuyla Urartuların yerleşim geleneğindeki tüm koşulları taşıyarak bu yönüyle başı çekmektedir. Palu Kalesi'nde Urartu sur kalıntılarının yanında ağırlıklı olarak Ortaçağ karakterli ve oldukça tahrip olmuş olan sur duvarları olup, kalenin Urartu dönemine ait Menua'nın kitabesi ve kitabe yanında çok odalı üç adet kaya mezarları, iki adet su sarnıcı, üç adet kaya tüneli ki bunlardan iki tanesi Murat Nehri'ne kadar inen basamakla, basamaklı kaya tünelidir. Murat Nehri'ne kadar inen kaya basamakları, kutsal alan, kaya tapım nişi ve tören alanı, kaya oyuğu, ana kayaya açılan su yatakları bulunmaktadır. Bu döneme ait eserler büyük oranda sağlam olup, çevre ve iç temizliği yapılarak turizme kazandırılabilir. Ortaçağ Türk dönemi buluntuları arasındaki dönemlere ait çok fazla buluntu yoksa da yapılacak bilimsel kazılarda çok önemli sonuçlara ulaşılacağı kuşkusuzdur. Buna karşın Bizans dönemine tarihlendirilen ve yerel halk arasında zindan olarak tanımlanan iki adet sarnıç yapısı, dönem koşulları içinde tam donanımlı ve yeterli sayıdaki kale muhafızları ile halkın sığınması durumunda beş bin kişiye bir yıl süreyle yetecek su kapasitelidir. Bu iki sarnıç yapısı dışında kalenin doğu ucunda yer alan ve saray yapısı olduğu varsayılan bir nolu yapı ile hemen güneyindeki sur duvarları üzerinde temelleri görülen iki nolu yapı, Melek Gazi'nin kullandığı yazlık ve kışlık saraylar olsa da özellikle bir nolu yapı Bizans dönemi eseri olarak değerlendirilmektedir. Bu saraylar Melek Gazi'nin Ayşe Hatun ile Palu'da evlenerek kale içinde yaşadığı saraylardır. Kindik Kayası. Eski Palu, aşağı mahalle mevkiinde nehir kenarında olan Kindik Kayası üzerinde iki adet, kayanın alt kısmında Kındik Mescidi'nin güney tarafında bir adet olmak üzere toplam üç adet Urartu dönemine ait su sarnıcı bulunmaktadır. Yine kayanın üzerinde kutsal alan, kaya tapım nişi ve tören alanı bulunmaktadır. Palu Kındik Mescidi. Eski Palu yerleşiminin aşağı mahallesinde yer alan yapı, doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen planlı, harim, harime kuzeyde birleşik aynı doğrultu ve plandaki son cemaat yeri ve harimin doğusunda yer alan kare planlı bir mekandan oluşmaktadır. Yapıyı tarihlendirebilecek net veriler bulunmasa da, plan tipi özellikleri ve son cemaat yerinin doğu cephesinde yer alan taşçı işareti bu yapının Artuklu dönemi içinde yapılmış olabileceğini düşündürmektedir.
Palu Alacalı Mescit. Eski Palu yerleşiminin Zeve mahallesinde yer alan yapı, kare planlı bir harim yapısı ile harime batıda birleşik, kuzey-güney doğrultusunda dikdörtgen planlı son cemaat yerinden oluşur. Birçok özelliğiyle eski Palu'nun en önemli eserlerinden biri olan Alacalı Mescit, ülkemizin ve dünyanın önemli bir tarihsel zenginliklerinden birisidir. Profesör Doktor Metin Sözen'in ifadesiyle Mimar Sinan'ın eserleri kadar değer taşıyan Palu'daki Alacalı Mescit restore edilip ibadete açılmayı bekliyor. Kitabesiyle ilgili herhangi bir bilgi bulunmasa da plan özellikleriyle birlikte Artuklu dönemi eseri olarak değerlendirilebilir. Palu Cemşit Bey Camisi ve Külliyesi. Eski Palu yerleşiminin Zeve mahallesinde yer alan yapı, kare planlı harim, kuzeyde yer alan avludan oluşmakta olup, doğuda yönde yer alan sekizgen türbe yapısı da yapının bir parçası durumundadır. Palu'da kıymetli eserler bırakmış olan Cemşit Bey'in kendi adına yaptırmış olduğu külliye dört kısımdan oluşmaktadır. Bunlar cami, türbe, medrese ve haziredir. Cami avlusunda bulunan medrese ve caminin güneyindeki hazire bugün bulunmamaktadır. Diğer Palu eserleri gibi harap bir vaziyetteyken bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılan onarım ile yenilenmişse de zemindeki toprak kayması nedeniyle yapıda büyük çatlaklar görülmektedir. Caminin yapım tarihini veren kitabe ya da belge bulunmasa da bölgenin Osmanlı topraklarına katılmasını sağlayan Cemşit Bey'den dolayı on altıncı yüzyıl eseri olarak değerlendirilir. Palu Dükkanönü Camisi. Eski Palu yerleşiminin Zeve mahallesinde yer alan yapı, doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen planlı harim bölümü ve ona güneydoğu köşede birleşik bir minareden oluşur. Yapıya girişin sağlandığı doğu yönde son cemaat yerine ilişkin veriye rastlanılmamaktaysa da, kimi arşiv fotoğraflarında yapının kuzey yönünde son cemaat yeri olduğu görülmektedir. Girişin üstünde bir dönem var olan ancak günümüzde görülmeyen kitabede yer alan bin iki yüz doksan bir Hicri bin sekiz yüz yetmiş dört miladi tarihi caminin yapım tarihi olarak değerlendirilir. Palu Küçük Cami. Eski Palu Çarşıbaşı Mahallesi merkezinde yer alan yapı, kare planlı, tek mekanlı bir yapı olup, örtü sistemi tamamen çökmüş, kuzey duvarları kısmen tahrip olmuş, minaresi ise şerefeden itibaren yıkılmış durumdadır. Şerefeden sonra daralan ve sırlı tuğla ile yapılan minare gövdesinin devamı yıkılmış durumdadır. Kitabesi bulunmayan yapı, genel özellikleri ve plan tipi itibariyle on altıncı on yedinci yüzyıllarda yapılmış olmalıdır.
Palu Ulu Cami. Eski Palu Çarşıbaşı Mahallesi merkezinde yer alan yapı, doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen planlı olup, dikdörtgen harimin batısında avlu kısmı ve çeşmesi yer almaktadır. Genel olarak büyük oranda sağlam görünen beden duvarlarına karşın örtü sistemi tamamen çökmüş durumdadır. Mihrap üstünde yer alan kitabesine göre bin iki yüz yetmiş dört Hicri bin sekiz yüz elli iki miladi tarihinde yapılmış olduğu varsayılır. Ayrıca iç sütunlar üzerinde bir kitabe ile minare giriş kapısı üzerindeki kitabesi ise minare inşası ile ilgilidir. Palu Çarşıbaşı Hamamı. Eski Palu Çarşıbaşı Mahallesi merkezinde yer alan yapı, genel olarak sağlam durumda bulunmakta olup doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen planlıdır. Güney cephenin batı ucuna yakın bir alandan açıklıkta girilen hamamın ilk bölümü olarak yaklaşık kare planlı soğukluk kısmı görülür. Soğukluk bölümünün güneyinde girişte yer alan servis alanı dışında, doğu eksenden kuzeye kaymış bir noktadaki açıklıktan kuzey-güney doğrultusunda oldukça dar tutulmuş dikdörtgen planlı ılıklık bölümüne geçilir. Bu bölümün güneyinde yer alan ve kısa bir duvarla ayrılmış bölüm, olasılıkla tuvalet bölümüdür. Ilıklığın doğu ekseninde yer alan bir kapıdan sıcaklık bölümüne geçilir. Dört eyvanlı ve köşelerde dört halvet hücresi yer alan bu bölümün doğu ekseninden kuzey-güney doğrultusunda dikdörtgen planlı su deposuna ulaşılır. Yapının bir dönem olduğu bilinen ve su deposunun arkasında yer alan külhan bölümü, girişinden itibaren aşağı koda doğru inen dikdörtgen bir mekan olarak ifade edilirse de günümüzde ulaşmamıştır. Beden duvarlarında moloz taş, tüm örtü sistemlerinde ise tuğla kullanılan yapı bir dönem girişinde yer almaktaysa da günümüzde yerinde olmayan kitabesine göre bin yetmiş Hicri bin altı yüz on dokuz miladi yılına tarihlendirilmektedir. Karşı Bahçeler Camii. Karşı Bahçeler Mahallesi'nde Hicri bin iki yüz doksan sekiz yılında Mahmud Samini Hazretleri tarafından kendine ait bir evle birlikte yaptırılmıştır. Kuzeyden tek girişli ufak bir mescit niteliğinde olup kare planlıdır. Ayrıca ağaçtan yapılmış çıkma bir katı mevcuttur. Minberi halen orijinal halini muhafaza etmektedir. Kilise. Eski Palu Çarşıbaşı Mahallesi merkezinde yer alan kilisenin kitabesi olmayıp bir ortaçağ eseri olup Bizans dönemine ait olduğu sanılmaktadır. Bu kilisenin ayakta tek kalan kısmı sadece naos kısmı olup kare planlı ve kubbe ile örtülüdür.
Kubbe kasnağı hariç kubbe tamamen yıkılmıştır. Kubbeyi taşıyan dört kemer dört payaya oturtulmuştur. Kubbeye geçişi pantatifler sağlamaktadır. Derin ve dışarı taşkın apsis üzeri yarım kubbe ile apsis önü ise tonozla örtülüdür. Duvardaki bazı fresklerin bazıları hala mevcuttur. Kubbe kasnağındaki pencere aralarında aziz, pantatiflerde dört İncil yazarı tasvirleri görülmektedir. Apsis kemerinin alt köşesinde sağda Hazreti Meryem, solda Cebrail tasviri, sağda ise Hazreti İsa tasviri yer almaktadır. Apsisin yuvarlak kemeri yazı filiziyle kaplı olup, apsis önü tonozuna yakın yerde iki melek tasviri bulunmaktadır. Apsis önünün tonozunun orta kısmında ise güneş tasviri bulunmaktadır. Ancak bu tasvirlerin büyük bir kısmı silinerek belirsiz bir hal almıştır. Palu Köprüsü. Eski Palu yerleşiminin doğusunda, Kındik mevkiinin hemen yanında akmakta olan Murat Nehri üzerinde doğu-batı yönünde kurulmuş olup büyük oranda tahrip olmuş, yapılan son dönem onarımlarında orijinallikten uzak beton dökümler yapılarak yapılan tamamlamalar yer yer orijinal ayakları da kapatmıştır. Yapı hakkında herhangi bir kitaba verisi bulunmadığından banisi bilinmediği gibi yapım tarihi ve dönemi hakkında da net bir bilgi bulunmamaktadır. Köprü genel olarak Selçuklu dönemi ile ilişkilendirilir. Selçuklu dönemine ilişkin değerlendirmelerin temel bir gerekçesi olmasa da mimari tarz şeklinde bir söylem ağırlık kazanmaktadır. Köprünün batı ilk ayağında görülen Roma dönemi lahitleri ve kullanılan diğer taşların işleniş farklılığı bu ayağın ilk yapımını Bizans dönemi içine kadar çekmektedir. Doğu-batı doğrultusunda sekiz ayaklı ve on gözlü olan köprü yüz elli altı nokta elli metre uzunluğunda ve üç nokta beş metre genişliğindedir. Orijinal ayaklar arasındaki destek sisteminde sivri kemer kullanılmışken mevcut izler köprünün her iki yaka başlangıcından itibaren kodunu yükselterek merkezde en yüksek seviyeye geldiğini göstermektedir. Köprüye batı yönünden bakılınca birinci göz kırık kemerli, iki ve üçüncü göz sivri kemerli, dört, beş, altıncı göz sivri kemer kısımları yıkık, ayakların üst kısmı betonla dolgulu, yedinci göz kare şeklindeki ayağın ortası sivri kemerli, sekizinci göz üst kısmı yıkık sivri kemerli, dokuzuncu ve onuncu göz aslında olmayıp yol seviyesine getirilmek için sonradan yapılan ayakların arasındaki gözlerdir.
Bir doğrultudan sıralanmış olan gözlerin üzerindeki döşeme de kıvrılıp devam etmektedir. Köprünün batı ucundaki birinci sivri kemerli ayağın üç iç yüzünde Roma mezar taşları olduğu sanılan taşlarda, ayakta insan figürü, başka bir taşta yine ayakta duran bir insan figürü ile altı dallı bir ağaç motifi, makas motifi ve seçilemeyen motifler bulunmaktadır. Bu motifler Roma döneminde ölen kişilerin mesleklerini belirtmek için taşlara işlenen motiflerdir. Bu motiflere bakılarak köprünün Roma döneminde yapıldığını da söyleyenler vardır. Ancak daha önce belirttiğimiz gibi köprünün mimari tarzı Artuklu dönemi köprülerine benzemektedir. Büyük bir ihtimalle Artuklu döneminde köprü yapılırken Palu'da bulunan Roma mezar taşları kullanılmıştır. Palu Köprüsü'ndeki süsleme Hasankeyf Köprüsü üzerinde insan figürleri arasındaki benzerlik görülmektedir.